Yine borç isteyeceksin değil mi? Sen de utanmaz arlanmaz çıktın. Her gün borç para istiyorsun. Sadece benden istesen iyi. Herkesten, her önüne gelenden istiyorsun. Herkes bıktı senden. Yüzüne söyleyemiyorlar ama arkandan ilallah etmişler. İnsanın biraz yüzü kızarır, biraz gururu olur. Eşek kadar adamsın. Kalıbına bakan bir bok sanar seni. Bu ne ya? Zaten nefesim açlıktan kokuyor. Bir de sana mı bakacağım? Seni mi besleyeceğim? Bu be. Bir de seni mi yedirip içireceğim? Az ye de para biriktir. Çalış ya. Ya tulumuna dönmüşsün yani. Ne olmuş? Ne biçim adamsın sen ya? Kaybol ya. Allah Allah. Bıktık senden ya. İşe giriyorsun, kovuluyorsun. Ortama giriyorsun, batıyorsun. Herkes konuşunca susuyorsun. Sadece para istemesini biliyorsun. Senin fiyatlardan haberin var mı? Millet zar zor geçiniyor. Sen ne yapıyorsun? Aa, armut piş ağzıma düş. Oldu, gözlerim doldu. Sustun ya, susarsın böyle tabii. Sonra arkamdan yok. Arkadaşım niye bilmem ne bilmem diye ağlıyorsun. Pis herif, utan biraz, utan, yüzüne tükürsem yarabbi şükür dersin. Sen resmen itsin it. Bıktık senle bıktık. Arkadaşlarım bıktı, annem bıktı, babam bıktı, kardeşim bıktı. Bu ne ya, her dakika önüme geliyorsun, kapımı çalıyorsun, sokakta görüyorsun, parkta görüyorsun, her yerde benim önüme geliyorsun. Bu ne ya, bu ne dilencilik sevdası sende. İstemekten utan biraz, utan, çalış çalış, koskoca adamsın. Bakan da seni ne bileyim yani güçlü, kuvvetli, çalışkan biri zanneder. Ama acizin tekisin sen ya. Allah Allah, çarşıya biraz iniyorum karşımda, parka gidiyorum karşımda, markete gidiyorum karşımda, her yerde karşımdasın. Herkes bu yüzden dışarı çıkmak istemiyor ya. Bu ne ya, sen bizim başımıza bela mısın? Belediyeye haber versek de zehirlese seni. Hadi ne söyleyeceksin, ne söyleyeceksin? Söyle hadi, söyle söyle. Oha!